Merhaba arkadaşlar. Videolarda devamlı çekiyordum. üç yıl önceki hasadımız diye. üç yıl önceki diktiğimiz yer diye. Şu anda üç yıl önce e, yumrusunu alıp fidesini geri diktiğimiz yeri söküyoruz. Anne şöyle baştan başla. Anne. Toprak çok otlandığı için biraz sertleşmiş. O güzelim toprak ne olmuş? üç yıl sökmeyince biraz sertleşmiş ama üst katmanı, yani alt tarafları yumuşak. Şuradan bir başlayalım anne. Evet, yumruyu aldık. Bakın bir tane de küçük yumrusu var bunun arkadaşlar. Bakın. Bir yavru da burada var. Öbürünü aldık. Anne göster. Evet. Bir yavru da burada var. Aslan ağzı türü bu. Fidesini atıyoruz. At yumruyu anne. Evet, şurada arılar var arkadaşlar. Evet, arıyı söküyoruz şimdi. Evet, arıyoruz. Çiçeğini kırıyoruz. Evet, orada bir tane daha var. Dur anne alayım. Evet arkadaşlar, bir dakika bakın. Şimdi anneye bakın. Anne yavruya bakın. Anne yavru. Her sene yavrular annenin boyutunu geçiyor. Yani üç yılda bunlar ne yapmışlar arkadaşlar? Bayağı bir irileşmişler. Her sene irileşe irileşe. Bu sene üçüncü yılı bunun. Yani üç yıl önce hasat ettik. Fideyi geri diktik. Şimdi sökümünü yapıyoruz. Niye yapamadık bu zamana kadar? Zamanımız kalmadı arkadaşlar. Bak bayağı bir zorlanıyoruz burada. O güzelim toprak üç yıl bekleyince üzerine ot bürüdü. Otlar toprağı sıktı. Bakın şuralar hep arı. Görüyorsunuz arkadaşlar, şunlara bakın. Şuraya doğru aslan ağızları var. Onların da videosunu çekeceğim. Çayır salepleri var. üç yıl önceki hasat yerimiz arkadaşlar burası bizim. Evet, at anne. Bak şurada bir tane var. Otlar ne hale getirmiş arkadaşlar bunu. İşte bunun otla mücadelesi biraz insanı yorabiliyor.
Aslan ağzı.
Sök bakalım serapiyesi.
Gelmedi. Kaldı orada bak. Orada derinde. Yok.
Şu kazmanın ucundadır.
Aha. Yok.
Bir tane yavrusu burada. Kazmanın ucuna bak.
Yok.
Evet arkadaşlar, dikkat etmek lazım. Çünkü sökerken <laughs> yumruları kaybedebiliyoruz.
Minnacık. Yok demek ya. Orada kalmış olabilir. Bir dakika.
Şuraları da sökerken video çekeceğim yine arkadaşlar.
Şöyle elinizi aramanız lazım. Yoksa çok salep kaybedersiniz. Bazı arkadaşlar diyor şu kadar salep çıktı. Halbuki <laughs> çoğunu kaybetmişlerdir sökerken.
İşte şimdi yok. Nereden kayboluyor? Nasıl kayboluyor ben de bilmiyorum. Oralarda olabilir diyorum ama yok.
Devam et baba. üç yıl önce hasat edip fideleri geri diktiğimiz yeri yeniden hasat ediyoruz arkadaşlar. üç yılda ne yapmış? Yumrular daha da irileşmiş arkadaşlar. Şimdi bakacağız. Şu cins aslan ağzı. Evet. Çiçeğini de kırıyoruz. Bakın arkadaşlar üç tanesi topa, toplan, e, toplu çıkmış yani. Bu ne demek? E, bire iki, bire üç vermiş demek. Ama e, hepsi yapmıyor. Hepsi yapmıyor derken yani bunu çoğaltmak için hasat etmeniz lazım. Yani hasat edip ikiye bölmeniz lazım. Fidesini ayrı, yumrusunu ayrı dikmeniz lazım. Yoksa hepsi bire iki, bire üç atmıyor. Salebi söküyorsun bire iki, yanındakini söküyorsun bire bir. Bir daha söküyorsun bire iki, bir daha söküyorsun bire bir. Veyahut da bire üç. Hani hepsi bire iki, hepsi bire üç atmıyor yani. Ne yapacaksınız? Ee, birebirleri de hesap yapacak, edeceksiniz. Ona göre e, salepleri hasat etmeniz lazım. Birebirlerin de yeniden yumru vermesi için hasat etmeniz lazım. Evet bakın. Kaç tane yumru var baba onda? bir, iki, üç tane yumru var. Şimdi bir tanesini alıyoruz onun. Çiçeğini kırdık. Bir tanesini alıyoruz. Diğerini, küçük olanı bırakıyoruz arkadaşlar. Devam et baba. Yani çoğaltmak için hasat etmek lazım arkadaşlar. Ee, hasat etmeseniz ne olur? Yumruları irileşir. Her sene yavru yumru ana yumrunun boyutunu ne yapar? Geçer arkadaşlar. Bakın onda da üç yumru var. Bir tanesini alıyoruz. dört yumru var. Bir tanesini alıyoruz. Yani nohuttan büyük, fındıktan büyükleri alıyoruz arkadaşlar. Buralar aralarında ot salepleri var. Onlar daha çiçek açmadı. Mesela şurada bakın. İki tane bak görüyorsunuz ot salebi var. Daha çiçek açmamışlar. Yani şu salep hep bire iki, bire üç atıyor diye bir şey yok. Bakın. üç tane yumru var. Annenin dışında iki tane daha yavru var arkadaşlar. Bu hangisi?